Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Dövüşene bin selam, Filistin'de düşene, dövüşene bin selam.
Lubunya'ya özgürlük, Filistin'e özgürlük.
Lubunya'ya özgürlük, Filistin'e özgürlük.
Arkadaşlar şimdi seneler sonra ilk defa ilk okuyuşumuzda basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok mutluyum. Biz Lubunyalar bugün burada ODTÜ'de L G B T artı fobik ve faşist devre karşı direndiğimizi, yılmadığımızı göstermek için on ikinci ODTÜ Onur Yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Fobik, patriarkal, mülteci düşmanı ve Siyonist devir yıkılsın diyoruz. A K P M H P iktidarının L G B T artı fobik nefret politikalarının sonucunda kaybettiğimiz arkadaşlarımızın isimlerini her yürüyüşümüzde olduğu gibi bu yürüyüşümüzde de haykırıyoruz. Ecem Seçkin, Hande Kader, Eylül Cansın, Okyanus Efe Özyavuz, Didem Akar, Ahmet Yıldız, Zirve Soylu, Hande Buse Şeker, Esra Ateş, Berrak Yılmaz ve daha nice arkadaşımızı öldürenin A K P iktidarının L G B T artı nefreti olduğunu biliyoruz. Arkadaşlarımızın mücadelesini sürdürmeye, transların nefret politika-, politikaları sonucu öldürülmediği bir devir inşa etmeye devam ediyoruz. Katil devir yıkılsın diyoruz. Katledilen translar isyanımızdır.
Katledilen translar isyanımızdır. Katledilen translar isyanımızdır.
Tutuklanan, cezaevlerinde sistematik bir şekilde psikolojik ve fiziksel işkenceye maruz bırakılan Lubunyalar ve siyasi tutsaklar içinde yürüyoruz. Kobani davasında hala hukuksuzca tutuklu bırakılan siyasi tutsaklar içinde yürüyoruz. Van direnişinde gözaltına alınan ve yine hukuksuz, hukuksuz, hukuksuzca tutuklanan arkadaşımız Selman içinde yürüyoruz. Ve işkenceci devir yıkılsın diyoruz. Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Lubunyanın onuru işkenceyi yenecek.
Lubunyanın onuru işkenceyi yenecek. Lubunyanın onuru işkenceyi yenecek.
Her yürüyüşümüzde olduğu gibi bu yürüyüşümüzde de söylüyoruz ki ne ilk ne de son, her yürüyüşümüz onur yürüyüşü.